Mehmet Kasım Gülpınar 4 dönemdir milletvekili. Devletten tek bir kuruş almadı. Maaşını öğrencilere, ihtiyaç sahiplerine veriyor. Harcırah almıyor. Kırmızı plaka kullanmıyor, resmi aracın benzin parasını, sağlık harcamalarını cebinden karşılıyor. 5 dil biliyor. Türkiye Avrupa Birliği Komisyon Başkanlığı yapıyor. Fransa Cumhurbaşkanı tarafından Légion d'honneur nişanıyla taltif edildi. Siyasetçi bir aileden geliyor. Babası yıllarca milletvekilliği ve bakanlık yaptı. Arkasında tek bir leke bırakmadı. Babasından kalan en büyük servet dürüstlük oldu. 6 ay işsiz kaldı. Çalışırken işe otobüsle gitti. Adalete, liyakate hep önem verdi. Öğretmenlik, mütercimlik, özel kalem müdürlüğü, diplomasi muhabirliği ve danışmanlık yaptıktan sonra milletvekili adayı oldu. Evli ve 3 çocuk babası. 20 Eylül'de halka hizmet, hakka hizmettir anlayışıyla 52 yılı geride bıraktı. Şanlıurfa için, Türkiye için nice yıllara Kasım Gülpınar.